Evet arkadaşlar, yasal uyarımızı yapıyoruz. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum, tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Durdurun, okuyun lütfen. Arkadaşlar öncelikle kanalıma abone olup beğendiğiniz için teşekkür ediyorum. Paylaşımlarda bulunduğunuz için teşekkür ediyorum. YouTube algoritması farklı çalışıyor. Abone sayısının %3'üne, %5'ine gönderiyor. İzlendiği zaman tekrar göndermediklerine gönderiyor vesaire vesaire vesaire. Evet, bugün Göknur'u çektik, Fade'yi çektik, Kent'i çekecektim. Kent'i çekmekten vazgeçtim. Açın Kent'in grafiğini siz bakın. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Kerevitaş, gıda, şöyle yapalım. MACD'da RSI şişkin. Destek noktası 14.60, 13.49'lar destek noktası. En altta destek arayanlar için 12.87. Şöyle yapalım, fiyatımızı da koyalım. Şöyle nereye koyalım? Nereye koyalım arkadaşlar? Şurayı büyütelim. Evet. İlk alı burada varmış. İkinci alı burada vermiş. Üçüncü alı şöyle uzaktan çekelim. Burada vermiş. Ortalamalar gayet güzel. 200 günlük ortalamanın üzerine hepsi atmak üzere. 100 günlük ortalama 200'e değmiş ve yukarıya doğru gidiyor. Burada 50 günlük ortalamamız da kafayı kaldırmış. Diğerleriyle birlikte yukarı çıktığı takdirde güzel olacak. Kerevitaş Gıda ile ilgili 14.60'ın üzerinde kaldığı sürece stres sıkıntı yapmayın. 16.38 hedefi, yukarıda 20.76 hedefi olarak verebiliriz. Burada ufaktan da bir çanak yapmış olur. Bu çanak hedefi de yukarıya doğru gider. Ama biz ne yapalım? Öncelikle alttaki desteklerimize 14.60'a 13.49'a sadık kalalım. 12.87 kötü senaryo diyelim. Bu şekilde takip edelim. Yaklaşık nereden itibaren? 2024 26 Ocak'tan itibaren güzel bir kalkış yapmış. Bu kalkışın sonunda da düzeltmesini çok derin yapmış bir Kerevitaş Gıda var. İzleyip göreceğiz. Haftalık bazda bakmak istiyorum. Haftalık bazda baktıktan sonra da evet.
2022'de güzel gitmiş. 2022'den sonra bir değmiş 200 günlük ortalamaya 2023'te. 2023'ten sonra da yukarıya yukarıya gitmiş. Haftalık bazda baktığımızı unutmayalım arkadaşlar. Günlüğe geçelim. Destek dirençleri söyledik. RSI'nin şişkin olduğunu söyledik. Alıcısına, satıcısına hayırlı olsun diyorum. Bol kazançlı günler diliyorum arkadaşlar. Evet. Bir şey hızlıca yukarıya gitmez. Aşağıya da hızlıca düşmez. Yani hızlıca düşebilir. Fakat sonsuza kadar düşmez. Yukarıya çıkarken de çok yavaş çıkar. Unutmayın, sabır işi, borsa işi. Para kaybedecek sizsiniz, kazanacak sizsiniz.